Hepinize, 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz, yani oyun videosu çekiyoruz. Arkadaşlar Geometry Dash Lite oynuyoruz bugün. Ama arkadaşlar size bir sürprizim var. Ben bayağı geliştim. Evet. Abi ben nasıl bu kadar geliştim bilmiyorum. Arkadaşlar ama ben böyle bir daha yeni başladım daha. Ee, mesela abi Stereo Madness'ı bile bitirmediğimden, yani bitirme, bitirmemiştim. Video çekmiştim Stereo Madness'ı bitirmeye çalışırken. Onu atacaktım YouTube'a. Arkadaşlar attım. Bazılarınız belki izlemiştir ama telif yedi arkadaşlar. O yüzden silmek zorunda kaldım. Şimdi tekrar video çekiyorum ama bu sefer sadece Stereo Madness'ı ayrıca bitirdim. Ee, arkadaşlar bugün yani ben böyle şöyle bir dört haftadır falan oynuyorum, bir aydır falan sanırım. Arkadaşlar bugün yeni misafirimiz Kulüp Step'te biraz gelişmeye çalışacağım. Mesela arkadaşlar on altını toplayınca geldi bu. Hayır! Abi çok zor ya. Kafayı yiyorum bunda ya. Arkadaşlar bir de Blast Processing yanlış okudum değil mi? Bilmiyorum ama arkadaşlar ben Blast Processing'i bunu işte kurbağalı bunu bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu artık anormal bir şekilde bana kolay geliyor. Yani ben gitmiş şurada şeyi bile bitirememişken, Base After Base'den sonra gelen bölümün adı neydi unuttum. Onu bile bitirememişken var ya, bunu böyle yapabiliyorsam benim parmaklarımda bir anormallik var. Baksana çatır çutur yapıyorum mesela yani. Hayvan gibi yapıyorum mesela. Abi ya. Neyse. Evet, bugün konumuz rastgele bölümleri yapıyoruz. Evet, çok saçma olsa bile. Arkadaşlar bakın. Ben bunu bile bitiremeden ben Blast Processing'de elli dört yaptıysam benim parmaklarımda bir anormallik var. Arkadaşlar bu arada bütün bölümlerim Clubstep ve Hexagon Force hariç bütün bölümlerim yirmiden üstü. Ama arkadaşlar mesela ben bunda yirmiyi hiçbir şekilde geçemiyorum. Neden yani? Evet, nedenini sorun çünkü ters uçak bölümü vardı sanırsam. Şu an gitmeye çalışıyorum oraya.
Aga bitireceğim değil mi yanlışlıkla? Ah, aha da ters uçak bölümü. Arkadaşlar orada ölüyorum ben hep. Hatta var ya, Akif'le iddiasına girdim dayımlardayken. Dedim ki rastgele çıkan bölümde rekorumu yani rekorumu beş arttıramazsam bana elli tokat at dedim. Ve Hexagon Force'da rekorum on üç. Yok, yok. Ha on iki idi. on yedi yapmam lazımdı ve on yedi ters, ters uçak bölümüne denk geldiği için denk geldiği için ben niye bu kadar hızlı konuşuyorum? Akif'ten elli tokat yedim. Yani ne kadar yani o acı verici olsa da zorundaydım yani. Ne yapabilirdim? Zorundaydım. Ben de yedim işte. Orada Clusterfuck'ı açtım iki saniyede. Niye açtım bilmiyorum. Arkadaşlar peki sizce iyi oynayamıyorum. Bunu da yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Ya da ha, şu bölüme çalış, şunu ee, artık bitirecek kapasiteye geldin falan. Bilmiyorum. Oraya korkurdum lan. E, ne? Bir dakika. Benim Clusterfuck'ta rekorum otuz birdi. Allah Allah. Neden böyle oluyor? Arkadaşlar benim böyle bazen levellerimde rekor kırıyorum. Ama düşüyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Ama otuz bir tekrar yapacağım ben ya. Taktım onu kafaya. Madem oyun benim rekorumu alıyor. Ben tekrar otuz bir yapacağım. Ben bunu taktım kafaya. Abi yapacağım, hiç kusura bakmayın. Oh canıma değsin. Arkadaşlar bu arada sanırsam bir iki ay önce bir tane dedem ölmüştü, eniştemin babası. Ee, onu da Allah rahmet eylesin söylemeyi unuttum. Arkadaşlar dün de e, bir tane dayımın eşinin babası öldü, yani o da dedem oluyor galiba. Onu da Allah rahmet eylesin beklerim. Bugün cenazeye gittik. Dün, dün de cenaze evindeydik. Yani dua ederseniz mutlu olurum. Bu kadar. Allah rahmet eylesin tekrar. Neyse biz konuyu kapatalım. Küçük çocuklar falan <laughs> vardır burada. Bazen çünkü beni izleyenler küçük çocuklar da izliyor beni bazen. Yani izliyorlardır muhtemelen. Arkadaşlar iyi, bu arada hangi bölümü rekor kırayım? Yani hangi yani yani yani, yani ne ya? Hangi bölümü oynamamı istersiniz ya da hangi bölüme çalışayım, hangi bölümü daha iyi yapmamı istersiniz? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar inşallah kapalı olmaz.
Ha, rekor kırdım lan. <laughs> Yanlışlıkla rekor kırdım video uğruna. Şimdi, şimdi hangisini yapsam? Şöyle rastgele arkadaşlar, şimdi valla gözümü kapatıyorum. Şimdi bir dakika, rastgele bir tane seçeceğim. Ben bu neyse artık. Can't Let Go'ymuş mesela. Arkadaşlar vallahi gözümü kapatıp seçtim orada. Şimdi bundan iki ilerisini yapacağım. İki ilerisini. Time machine. Time machine. Zaman makinesi işte. Hadi dur. Bir dakika bir dakika, şarjım çıktı. Takmam lazım. Heh, şu şarjım yok. Ah be, yapamadım. Arkadaşlar şimdi bunda amacım rekorumu yükseltmek. Mesela bunu seçtim. Seçici de bunu seçtim, yani en nefret ettiğim bölümlerden biri. Ama ne yapayım? Seçtim geldi yani. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Arkandan dinozor koşmuyor. Sakin ol. Belki ben de söylersem daha iyi yaparım. Abi üçlü dikenlerden nefret ediyorum ya. Ha, hadi burası kolay biraz. Şimdi uçak bölümüne geçeceğiz ama o beni çok zorlayacak. Aa, geçtim lan rekorumu. Helal lan bana. Hayır! Hayır yapıyordum ya. Neyse en azından rekorumu geçtim mi geçtim. Hedefime ulaştım ulan. Daha çok sinirlenmeden çıkayım. Arkadaşlar bu arada size bir şey göstereceğim. Şimdi rastgele bir bölüme gireyim. Arkadaşlar bakın. Şunların hepsini açınca sol taraf cehenneme dönüyor. Evet, sol tarafı sanırım söylememe gerek yok. Sol tarafı görüyoruz. Ee, evet yani diyecek bir şey yok. Yani ne yapabilirdim? Sadece bunu göstermek için yaptım size. Ama gidiyoruz ha. Aga harbi gidiyorum yanlışlıkla. Ya abi ters uçak deme ya. Aa, rekor kırdım. Aga bugün var ya hayvan gibi rekor.
İnşallah bu da telif yemez. Arkadaşlar anlayın şunu. Kim varsa I'm not stealing someone's video anlamışsınızdır inşallah. Ben kimsenin videosunu falan çalmıyorum. Bunu sadece kendim çekmek istedim. Telif yemesin bu video YouTube. Bu şu videoya telif atma. Allah rızası için. Bak Allah rızası için dedim. Sevaba girersin. YouTube ne olur telif atma. İnsanlar başarımı görsün YouTube. Telif atma. <laughs> Arkadaşlar bir de benim en nefret ettiğim bölümlerden biri de bu. Elektro adam maceraları. Sebebini söyleyin çünkü çok zor. <laughs> Başka ne sebebi olabilirdi? Bir de arkadaşlar müziği böyle çok değişik geliyor bana. O yüzden ayrıca sevmiyorum. Şuradan altını alayım. Ya orada zıplamamalıydım. Altın yerini biliyorum ama almıyorum arkadaşlar. Aslında biliyorum, almam lazım. Ama ben değişik bir insanım. Tamam, ciddi ciddi yapmaya çalışacağım. Tamam, iyiyiz. İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. İyi gidiyoruz. İyi gidiyorum, iyi gidiyorum, iyi gidiyorum. İyi gidiyorum. No! Tamam, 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 tamam. Aslında kolay var ya uçak bölümü. Biraz kolay gibi. Ama altını alsam var ya daha rahat giderim aslında. Altını alsam oradan daha rahat giderim. Bir altını almayı deneyeceğim. Orada uçak bölümündeki. Apacık belli zaten nereden alındığı. Afacık bir yerde yani. Arkadaşlar bu arada okullar açılıyor. Ben beşe geçiyorum. Herkese geçmiş olsun. Ne? Nerede öldüm? Allah Allah. Neyse. No! Evet, bir misafirimiz var.
Hmm. Bir şey deme, telif yiyebilir.
Yok aga, telif yemez. Ben YouTube'a beş <laughs> tane dua ettim.
Ya.
İngilizce bile söyledim.
Telif yiyecek.
Yemez herhalde. İnşallah yemez.
Telif yese de bu video YouTube'a gönderiliyor mu?
Yani gönder ama yine silerim yani telif yese.
Ama bütün bölümleri oynuyorum bence ya. Telif yemez yani.
Kupus yeni açtın.
Evet.
Çok zor ya.
Aa ya.
Orada sarıda zıplamayacağız değil mi? Orada da zıplamayacaksın.
Ne bileyim ben ya. <laughs>
Versene bir ben deneyeyim.
Dur bir dakika.
Yapıyorum dur.
Arkadaşlar Akif yalan söylüyor, ben yapıyorum.
Bir şey olmaz. Ben deneyeceğim.
Birazdan sana vereceğim.
Ben, ben burayı yapamıyorum ya.
Sen burayı nasıl yapamazsın? Aslında biraz kolay görünüyor.
Zor yapıyorum ya. O görünmez dikenlerde ölüyorum. Burayı yaptım bak ben burada ölmüştüm. Ben de burada ölüyorum. Rekorum kaç?
Ya. Arkadaşlar Akif'e veriyorum.
Dur.
İstediği bir bölüm yapsın.
Action Forge.
<laughs> Action Forge. Arkadaşlar şu an Akif yapıyor. Ben karışmıyorum. Vallahi Akif yapıyor. Facecam açık olsaydı şu an görürdünüz Akif'i. Akif dilini çıkarmış.
<laughs>
<laughs>
Dur ben bunu yapmayacağım. Bunu yapacağım iki step.
İkisi de.
Dur.
Arkadaşlar zaten oynayış tarzından kimin oynadığı çok belli. Akif şimdi öleceksin. Hiç şarkı söyleme.
Keşke kendim de böyle yapabilsem.
<laughs> Aga sen kendin yapamıyorsun zaten.
Jumper'da benim rekorum bayağı var.
Ben burada rekor kırdım az önce sanırım.
Arkadaşlar durun, kafam karışıyor. Susun. Susun. Sustunuz mu? O zaman sustuysanız like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs> Çok mantıklı. Öleceksin buraya geçemeden. Ah be.
Ben bunu bitirdim.
Arkadaşlar bunu Akif kendi cihazında bitiremedi.
Bana şimdi bitirsem var ya kafayı yerim. Ama rekorum altmış sekiz mi yetmiş sekiz mi ne? Çünkü ben artık oynamam.
Ben bunu bitirene kadar kafam kazınmıştı.
Ben daha çok P U B G oynuyorum şu anda.
Arkadaşlar bir de dört yaşında bir tane kuzenim var ya, ben bunu böyle yaparken yetmişlerde falandım. Geldi var ya bir bozdu.
Tamam. Küçük kuzenim ama büyük değil.
dört yaşında.
Atlas kanalı da var. İzlerseniz izliyorsunuzdur belki. Aslında onu izleyen de yok da. Bir biz izliyoruz.
Hmm.
Şurada on beş bin abonesi var.
on beş bin abonesi yok lan. on beş artık.
Yo çıkardım.
İşte. <laughs>
Ama bilerek çıkarmadım. Ben bunu bitirdim.
Sanki biz bitiremedik.
Bitirdim.
Ya şeyi bitireyim mi? Prostor. O çok iyi en sonu.
Aga Press Start'ı ben de bitirdim. Arkadaşlar Sub-Zero'da bir tane bölüm.
O en zor modlardan.
Aa, bu ters şeyde öleceksin. Ben senin ters şeyini biliyorum. <laughs>
Dur senin bunu bitirdim bitirdim bitirdin. Can't let go. Ben bunu bayağı bir yaptım. Ömer de biliyor arkadaşlar. Ben bunu nasıl belki yeni rekor yaparım.
Aga rekor kıracağını anlarsan öl.
Kırarım.
E, kıramaz. Aga iyi gidiyor adam harbiden.
Dur ya, benim rekorumu geçtim.
Ha, aynen.
E, benim rekorum on yedi.
Nasıl ya?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Hep şurada ölüyordum çünkü. Az önce o zıplama zıpla yerinde ölüyordum hep. Bak bu hep burada ölüyordum.
Akif videoyu kapatacağım şimdi hadi.
Dur ilk step arkadaşlarımıza göstereyim.
Ya Akif hadi hadi ya.
Elektromanyetik şoku yapayım mı?
<laughs> Yap.
Ondan sonra.
<laughs>
Hı? Elektromanyetik.
Mani.
Arkadaşlar ben ona elektromanyetik şok diyorum. Çünkü elektromanyetik mo. Yuhu yuhu.
Öyle böyle böyle böyle. Atla.
Atla dedin atladım. Böyle.
Ben atla dediğimde atacağım, tamam mı? Ay görünmez dikenler görünüyor bu saniyeliğine. Neden görünüyorsun? Atla.
Ama sus sen, kafan karış.
Tamam sus sen.
Aa kafam.
Ay kafam. Kafa kafaya tokuştuk arkadaşlar. Akif hadi video çok uzun oldu, kapatacağım. Hadi bir son.
Sen bu. Arkadaşlar bunu yapamazsam.
Aga hadi çık ya.
Arkadaşlar bunu. Arkadaşlar ya.
Ya hadi.
<laughs> Ömer beni nasıl.
Hadi.
Arkadaşlar bunu yapamazsam like atıp abone olun. Ömer elliyor şu an.
Hayır ellemiyorum.
Abone olun.
<clears throat> Hayır. Hayır.
Ne oldu?
Ya dur.
Niye çıktın?